Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda sesler duyuluyor mu bilmiyorum ama sabahın erken saatleri, e, evet, siren sesleri çalıyor şu anda, yine alarm var. E, bir roket saldırısı galiba şu anda oluyor Kiev ve Kiev bölgesine. Ses duyuluyor mu şu anda bilmiyorum da. Evet. Bu roket saldırısı artık her gün alıştığımız bir şey. Bu sesi duymak. Tabii ki insana birazcık böyle bir e, e, sıkıntı veren bir ses ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben zaten siren sesini ilk duyduğumda hemen bir gökyüzüne bakıyorum. Çünkü e, gerçekten nereye düşeceğini, ne olacağını bilmediğimiz bir e, durum. Sonuçta savaşın içerisindeyiz arkadaşlar. Yani daha öncesinde hayatımda hiç yaşamadığım şeyleri bu özellikle son üç dört aydır çok çok sık yaşamaya başladım. E, birebir roket saldırısının e, düştükten sonraki o dumanları gördüm. E, birebir e, şu anda bakın ses geliyor mu şu anda? Mutlaka duyuyorsunuzdur az çok. Ben de e, futbol sahasına geldim. Şu anda başkent Kiev'de e, hava sıcaklığı eksi derecelerde. Hava buz gibi soğuk, kar yağıyor. Gerçi düne göre birazcık hava iyi ama yine de soğuk. Evet. İnsanlar siren sesini duydukları zaman kapalı alanlara gidiyorlar. Ben şu anda tabii ki ben tam geldim. Geldikten bir iki dakika sonrasında siren sesi çalmaya başladı. Genelde metroda, kapalı alanlarda, yer altlarında bekliyorlar. Durumlar böyle şu anda. Başkent Kiev'de evet. İnşallah e, dileğimiz odur ki hava savunma sistemleri Ukrayna'nın bu evet şu anda konuşma da yapılıyor. Bir yandan anons da yapılıyor arkadaşlar. Alarm sesini çalıyor. Bir yandan da halka kapalı alanlara, yer altına, sığınaklara gitmeleri için uyarılarda bulunuluyor. E, her bölgede bu anons yapılıyor. Evet, şu anda durdu. E, ayrıca benim ayrıca e, buradaki yaşayan insanların telefonlarında da e, program vasıtasıyla e, eğer bu sesi duymamış bile olsa mutlaka e, e, Alarmın olduğunu haber alabiliyor. Kırmızı olduğu zaman e, Trivoga dedikleri yani e, e, alarm sesini duyuyorlar. Ama yeşile döndüğü zaman da e, dediğim gibi a, tehlike geçmiş oluyor. E, bulundukları yerlerden çıkabiliyorlar insanlar. Eğer saklandıkları yerlerden eğer e, haber almak istiyorlarsa telefonlarda bu program sayesinde haber alabiliyorlar. Şu anda devam ediyor arkadaşlar. Yani şu anda alarm verildi ve belli bir süre bu şekilde bu e, sıkıntı devam edecek. Evet. Böyle bir ortamda tabii ki e, yaşam e, yaşamak biraz sıkıntılı. E, yani elimizden geldiğince sabretmeye çalışıyoruz. Yani insanlar burada bir şekilde hayatlarını devam ettiriyorlar. Zaten maddi anlamda çok sıkıntılarımız var. Bir de bunun yanında dediğim gibi e, bu şekilde e, özellikle son bir aydır, son bir buçuk aydır çok sıklıkla e, alarm e, duymaya başladık. Sıkıntılar fazla. Roket saldırıları, e, buna artı olarak drone saldırıları da e, Kiev'i çok fazla zorlamaya başladı. Buradaki okuduğum, dinlediğim haberlerden e, söyle bahsetmek istiyorum. Özellikle Şubat ayı, yani bu içinde bulunduğumuz ay içerisinde savaşın birinci yılını dolduracağız. E, bu birinci yıl e, dolayısıyla Şubat ayı içerisinde çok fazla duyumlar alınıyor. Özellikle e, Rusya'nın çok büyük bir saldırıya hazırlandığı, çok büyük bir askeri sevkiyat yaptığı, asker toparladığı, e, Belarus üzerinden ve e, Doğu tarafından büyük bir saldırıya e, geçeceği, aynı şekilde e, başkent Kiev'de, yani bu bulunduğumuz yerde çok büyük e, roket saldırılarının daha fazla olacağı e, söyleniyor, duyuluyor. Hatta şöyle bir olay da var. E, benim e, birçok tanıdığım insanlar, özellikle Ukraynalı, e, onlarla istişare, e, konuştuğumuzda, e, sohbet ettiğimizde hepsinin de genelde söylediği bir iki tane kelime var ki sanki bu insanların e, toplanmışlar da tek e, beraber karar vermişler gibi, e, birbirlerini tanımayan insanlar, fakat hepsinin bana söylediği şu oluyor. E, işte e, şöyle yapıyoruz, bunu yapıyoruz, şöyle zor yaşıyoruz ama e, çantamızın biri kapımızın kenarında hazır bekliyor. İçine işte üç beş tişört, e, iş çamaşırı, e, önemli eşyalarımızı koyduk. Herhangi bir sıkıntı olursa, ki bu fe-, geçen Şubat'ta olduğu gibi, hiçbir şey düşünmeden kapıyı kilitleyip gideceğiz diyorlar. Hepsinin de aynı şekilde söylediği şey bu. Ee, arkadaşlar evet, burada insanların çoğu valizlerini hazırlamış, e, yaşamlarına bir şekilde devam ediyorlar, çalışıyorlar ama kapının kenarında da bir bavul bekliyor. E, ansızın eğer kaçmak e, durumu olursa tekrardan diye. E, bir yandan hazırlık yapılıyor, bir yandan da yaşamaya devam çalışıyoruz. Maddi anlamda dediğim gibi çok fazla sıkıntılarımız var.
Özellikle bizim gibi e, burada yaşayan Türk vatandaşlarının e, dediğim gibi e, maddi sıkıntılarımız çok fazla. E, bunu çözebilmek adına da burada geçici de olsa işler bakıyoruz. E, bazı dostlarımız e, yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, konuşurken bile onların e, bize söyle, bana söylemiş olduğu o e, güzel kelimeler tabii ki bizi burada en azından ayakta tutmaya e, biraz da olsa yetiyor. Çünkü gerçekten e, psikolojimiz, yani insanların psikolojileri öyle söyleyeyim, genel anlamda e, gülen bir millet, yaşamayı seven bir millet, e, günü gününe yaşayan bir millet ama şu anda ben etrafıma baktığım zaman insanların, gülen insanların sayısı hayli azaldı arkadaşlar. Evet, gülüyor insanlar belki ama zoraki, eskisi gibi bir e, burada e, maalesef yaşamış olduğumuz zorluklardan da dolayı e, bir suskunluk var. İnsanlarda bir telaş var. E, ama yaşamlarımıza devam ediyoruz. Durumlar böyle. Şu anda dediğim gibi ben de çok fazla yapacak bir şeyim yok şu an için ama en azından bir spor yapma durumum var. Spor yapıyorum. Yani kafamı dağıtmak adına, fazla bir şey düşünmemek adına spor yapıyoruz yaz kış buradaki insanlarla aynı şekilde. Onların da düşünceleri aynı şekilde. Yani bir şeylerden uzaklaşmak, bir şeylerden, bir şeyleri unutabilmek adına bir iki saat de olsa futbol oynamak veya başka insanların da başka şeyler yapması gibi bir şey biraz olsun uzaklaşmaya çalışıyoruz şu kış mevsiminde. İnşallah dileğimiz odur ki özellikle Şubat ve Mart ayında kış mevsiminin başkent Kiev'de çok fazla ağır bir şekilde devam etmemesi. Çünkü kış şartları en çok zorlayan konulardan bir tanesi buradaki halkı. Zaten yaşamsal faaliyetlerimiz, yaşamsal durumlarımız maddi anlamda zorken bir de üstüne kış şartlarının eklenmesi yaşamsal faaliyetleri iyice aza indirgiyor, düşürüyor. Durumlar böyle. Şu anda siren sesi çaldı, e, alarm durumu verildiği için şu anda hala sıkıntılı bir zaman dilimi yaşıyoruz. Daha hala bakıyorum, hala kırmızıdan yeşile dönmedi. Şu anda kırmızıdayız. Yani tehlike devam ediyor arkadaşlar. Yani tehlike devam ediyor kırmızıda olduğumuz için. Durumlar böyle. Beni e, takip etmeye devam edin. Çok teşekkür ediyorum e, YouTube kanalımı izlediğiniz için ayrıca. E, elimden geldiğince e, sizlere ufak da olsa videolar paylaşmaya devam edeceğim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağ olun her şey için.